iki kardeşini kaybetmişti. Bahçede cansız bedeni bulundu. Ayrıntıları aktarıyoruz ibralacom sitemizde. Karaman'da cenazeden dönen Şaban Kaya trafik kazası geçirmiş, iki kardeşini bu kazada kaybetmişti. Şaban Kaya'nın cansız bedeni bahçede bulundu. Detayları aktaralım ibralacom sitenizde. Edinilen bilgiye göre dün akşam saatlerinden itibaren kendisinden haber alınamayan elli sekiz yaşındaki Şaban Kaya'nın yakınları polise ve jandarmaya haber verdi. Ekipler Şaban Kaya'nın bulunması için ilçe genelinde arama çalışması başlattı. Yapılan araştırmalarda Kaya'nın bir hafta önce Y İ'yi arayarak hayvan gübresi alacağını söylediğini tespit eden ekipler, Y İ'nin Anabağlar Mahallesi yüz elli iki bin beş yüz yirmi ikinci sokak üzerinde bulunan evini de kontrol etti. Yapılan kontrolde Şaban Kaya'nın motosikleti ile gübre almak için geldiği Y İ'nin evinin bahçesinde cansız bedeni bulundu. Polis ekipleri olay yerinde inceleme yaparken Kaya'nın cenazesi otopsi yapılmak üzere Seydişehir Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Öte yandan Şaban Kaya'nın iki bin on sekiz yılında kardeşleriyle birlikte Karaman'dan cenazeden dönerken trafik kazası geçirdiği, bu kazada iki kardeşini kaybettiği, kendisinin ise ağır yaralandığı öğrenildi. Oluş, olayla ilgili soruşturma devam ediyor. Olay yerinden görüntüler geliyor şu anda ekranlarınıza. ibralacom olarak vatandaşımıza geç Allah'tan rahmet, yakınlarına, sevenlerine sabır ve başsağlığı dileklerimizi iletmek istiyoruz.